Gani abi cuma namazı kılma arzusunda, evlatları da bu arzuyu nasıl böyle erişilebilir hale getiririz diye düşünmüşler. Bir otomobil içinde namaz kılma yöntemiyle çözüm bulmuşlar. Ama bu iş kabul müdür, değil midir, şartlara uyar mı onu size sorarlar.
Tabii bir insanın gerçekten Cuma'ya gitmesinin önünde sağlık sorunu varsa, engeli varsa Cuma yükümlülüğü de yok aslında. Onu da hatırlatmak istiyorum. Fakat buna rağmen ben fedakarlık yapmak istiyorum, Cuma'yı kılmak istiyorum diyorsak o zaman Cuma'nın şartlarıyla hareket etmemiz lazım. Yani evet, Cuma ne yapmalı? Cuma kılınabilen bir camide. Her yerde de Cuma kılınmaz. Yani kalabalıkların toplandığı bir yerde Cuma kılınır. Peki Cuma cemaatle kılınır. İmama uymak gerekir. Saf düzenine, efendim, araba niye acaba diyorum, ne yapılabilir? Veya şu anda biliyorsunuz camilerimizde efendim engelliler için veya hastalar için ne yapılmış? Tahsis edilmiş yerlerimiz olabiliyor. Gerekirse tekerlekli sandalyelerle camiye taşınamaz mı? Aktarılamaz mı? Mesela madem oraya kadar geliyoruz, safa girmek de lazım. Safın diyeceksiniz belki mazeretinden dolayı ön saflara geçemez de arkada da bir yerde olabilir. Uygun bir yer.
Yani o caminin içindeki alanda olması lazım değil mi hocam?
Tabii olması olmaz.
Ya da avlusunda.
Yani şöyle düşünün. Efendim trafiğin olduğu bir yerde aracı park ettiniz. Cami uzaktaki camiye uzaktan efendim ona iktida diyoruz biz buna. İmama uyma işi cemaatla birlikte, çünkü cemaatsız cuma kılınmaz. Bunu nasıl sağlayacağız? Velhasıl biliyor, madem bu fedakarlık var, biraz daha öte ne yapılabilir? Bu taşınabilir. Yani en azından cami cemaatinin cuma kıldığı alana ne yapılabilir? Taşınabilir ve arabanın içerisinden de bir cemaate uyulmayacağı. Ha diyeceksiniz arabanın yakınına kadar.
Yani bu mesela caminin hemen duvarının bitişiğinde dahi olsa olmuyor değil mi hocam?
Şöyle yani biz cemaatin yani iktidanın sahih olabilmesi için muktedi ile imam arasında efendim ne olması lazım? Hakikaten ve hükmen mekan birliği olması lazım. Ne demek istiyorum? Ya safta olması lazım. Safa giremiyorsa yani aynı katta aynı duvarın arasında o safa bitişik, yani mülasık deriz ya, yerde olması lazım. Peki cami müştemilatı kurtarabilir belki. Cami avlusu kurtarabilir. Ama yol oraya kadar ulaştı. Şimdi bu ifadelerimi duyan seyircilerimiz diyecekler ki efendim öyle yerler var ki sokaklar efendim saflar sokaklara kadar taşıyor.
Orada kesinti yok.
Hatta ve hatta sokaklarda arabaların içerisinin geçtiği yerlerde bile saflar oluyor, namaz kılıyor. Bu başka bir şey. Orada da ne yapılabilir? Uyulabilir. Ama ön taraf boş, cami müştemilatına girme imkanı var vesaire var. Lütfen bu fedakarlığımızı oraya kadar taşıyabilirsek en azından o tereddütleri, şüpheleri gidermiş olabiliriz.
Ya hiç avluda bile olsa bu durum kurtarıyor değil mi hocam?
Yani kurtarabilir, evet. Kerahatle birlikte diyelim.